Hocam önce e, U on dokuz liginde ilk beş sırayı aldınız ve playoff'lara katılmaya hak kazandınız.
Evet.
Daha sonra gittiğiniz ilk maçta playoff'larda e, Rize'yi eleyerek e, ilk yirmi iki takım arasına kaldınız. Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii şimdi e, maçtan önce aslında söylenmesi gereken başka şeyler de var. Maça gelmeden önce. E, organizasyonla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum ama yani bu çocuklar şimdi bütün sezonu e, toplamda sekiz maça sığdıracağız. Bunların iki tanesi playoff maçı. Finallere kalmak için. Yani kalırsak da orada da oynayacağımız iki tane daha final, yarı final ve final maçı ama e, organizasyon maalesef ki e, hem saha anlamında e, hem baktığımız zaman tesis anlamında e, inanılmaz kötü şartlarda mücadele ettik. Açık söylemek gerekirse. E, tabii maçları biz yani daha çok hani böyle bizi bir merkezde toplayıp o şekilde oynanmasını düşünüyorduk ama öyle olmadı. Maçlar Ankara'da oldu. İlk etapta Rize ile biz, Pendik'le Sakarya bizden sonra oynadılar. Ama oynadığımız saha e, yani, yani çim saha gibi görünse de e, maalesef ki topraktan bile daha kötü bir zeminde oynamak zorunda kaldılar. Çok sert bir zeminde oynamak zorunda kaldılar. Yani bunu e, biraz daha ne bileyim daha düzenli bir hale getirilebilirdi. E, bu, bu tür turnuvalar çünkü bütün sezonun artık meyvesini alacağın maçlar baktığın zaman. E, çocukların da hakkı diye düşünüyorum. İyi şartlarda, e, iyi sahalarda oynamak. Çünkü artık son e, dörde kalmışsın, son sekize kalmışsın. E, ama bütün sezonun <laughs> bakıyorum ben artık oynadığımız sezon içerisinde oynadığımız maçlarda çok daha iyi sahalarda. En basiti kendi sahamız çok daha iyi şartlarda, zemin olarak da, ortam olarak da en azından çocukların havaya gireceği bir stat ortamının olduğu bir yerde oynamak varken maalesef ki Esenboğa Spor tesisleri gibi böyle e, etrafı açık, e, zemin şartlarının çok kötü olduğu, çocukların bile yani havaya girmekte, maçın havasını yaşamakta zorlanacağı bir ortamda e, oynamak zorunda kaldık. E, bu bence bir eksikti. Yani bunu bence yetkililerin gözden geçirmesi gerekiyor. Çünkü her sene oluyor bu e, turnuvalar, e, şampiyonalar sonuçta. Onun için buraya değinmek istiyorum. Burası çok önemli. Çünkü bu çocuklar dediğim gibi sonuçta on dokuz takımı artık buradan sonra e, A takıma, profesyonel liglere e, inşallah oynamak için mücadele ediyorlar. İyi şartlarda mücadele etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Onun için de üzgünüz o konuda birazcık e, serzenişimiz var. Bunda da haklıyız yani. Diğer takımdaki hoca arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda yani inanılmaz e, oradaki bir e, sahada yani hiç anlamsız bir e, zaman, zemin ne dersek desek artık e, şey kelimeler <laughs> yetmiyor yani. Ama maalesef e, turnuvayı bu şekilde ilk maça başladık. E, tabii Rize Spor'du rakibimiz.
Rizespor'la iki hafta önce burada oynadık yine. Rakibimizi iyi tanıyorduk. E, sahanın kötü olmasına rağmen tabii bazen e, günün şartlarına bağlı stratejilerde değişiklik yapmanız gerekebilir. Bu saha, e, seyirci, deplasman, içeride oynadığınız duruma göre. Biz de ona göre bir strateji belirledik ama e, bizim o bir belli bir oyun yapımız var, e, belli bir karakterimiz var. Ne kadar sahaya göre oynamak istesek de çocuklarımızın sezon başından beri oynadığı topa sahip olma üzerine kurulu bir oyun felsefemiz var. E, bunu yine o kötü sahaya rağmen e, gerçekten iyi oynayarak ortaya koydular. Maçın başından sonuna kadar üstün oynadığımız bir oyun oldu. Üstün oynadığımız bir maç oldu. Ee, daha çok baktığım zaman yine topa sahip olan takım, sahada istediklerini yapan takım, e, ceza alanına üçüncü bölgede çok daha fazla giren bir takım Denizlispor vardı ki bu e, bizim zaten oynamak istediğimiz oyun e, felsefesi içerisinde e, var olan bir şeydi, prensipti. E, sonuçta doksan dakikanın sıfır sıfır bitti. E, saha şartları ne kadar zorlasa da e, yani sonuçta oynanan bir maç oldu. Penaltılara kaldı. Penaltılarda da gerçekten çocuklar iyi iş çıkardı. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. E, dörtte dört attılar. Beşinci penaltıyı atmaya fırsat kalmadı. Çünkü iki tane de kalecimiz kurtardı. dört iki ile e, playoff'un ilk maçını e, galibiyetle kapatmış olduk. Şimdi önümüzde çarşamba günü Pendik'le oynayacağız. Onlar da Sakarya'yı elediler penaltı atışları sonucunda. Onu da rakibimizi de biliyoruz ama e, uzun uğraşlardan sonra en azından sahanın yerini değiştirmeyi başardık. Bu çok önemliydi. Çünkü gerçekten çok kötü bir zeminde oynadı çocuklarımız. E, şimdi Kızılcahamam ilçesine aldılar bildiğim kadarıyla en son gelen haberler. Orada da sahaların zeminlerinin biraz daha iyi olduğu. E, bizim için ve rakip için de e, en azından bir stat havası olacağı bir ortamda bu maçı oynamak iyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah kazanan taraf biz, biz oluruz.